Evet, sadece pusula takipçileri. Şimdi ne yapıyoruz? Hani havalı tüfekle bir şeyler vuruyorduk ama şurada gördüğünüz gibi buz kütleleri var. Bu buz kütlelerinde uzakta oldukları için ve aşağı düşüp zarar vereceği için kontrollü bir şekilde düşüreceğim. İlk başta bu yakınlardakilerden başlayarak havalı tüfekle atışımı yapıyorum. Daha uzağa doğru, hani köy yaşamında, köy doğasında her türlü şeyi kullanmak gerekiyor. Elimizden geldiğince zarar vermemek için. Tabi bu şekilde çok <clears throat> mermi gittiği için hepsini vurmuyorum. Ne yapıyorum? Büyük olanlara ateş ediyorum. Hava şu anda eksilerde. Eldiven takıyorum. Ama evet, şurada bir tane büyük var. Onu indirebilirsem tehlike geçmiş olacak. Oraya da üç dört atış yapmam gerekiyor. Bir tanesi düştü. Benim amacım onların en arkadakini vurabilmek. Bunun için normalde tabancasını da kullanabiliyordum. Havalı tüfek tabancasını. Ama onu bulamadım. Eldivenlerden birini çıkartacağım. Aksi takdirde çok yavaş hareket ediyoruz. Şu büyüğü de düşürdük mü? Onun için de üç dört atış daha herhalde yapacağım. Çünkü daha gerilerde gibi görünüyor. Evet, hala geride. Sırayla gide gide düşüreceğiz. Bir tanesi gitti. Ama epey bir sıralı. Buradan baktığımda sadece <clears throat> iki üç tane olarak görüyordum ama öyle değilmiş. Bir tane daha gitti. Şu anda bize tehlike oluşturan orada büyük bir kütle var. Onu indirmem gerekiyor. Evet, bir tane kaldı. Uzun olarak. Onu da indirince hiçbir tehlike kalmayacak. Önündekiler gidiyor. Peki neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü arkadaşlar ikinci kattayız ve oraya ulaşamıyoruz. Şuradan alttan vurursam herhalde bir iki atış sonra indireceğim gibi görünüyor. Evet, biri daha gitti.
Hala o en uzununa ulaşabilmiş değilim. Hiçbir atış boşa gitmedi. Ama ve bitti. Geri kalanları gördüğünüz gibi büyük olan buz kütlelerinin hepsini bitirdim. Bunları da, yakın olanları da şu şekilde yapabilirim. Bunları sürekli temizliyoruz. Bu tarafta da var. Evet, o tarafta tehlike yok. Kalmadı. Bu tarafta da kalmadı. Budur arkadaşlar. Buz nasıl temizlenir? Sarkıklarla nasıl başar, baş edilir adlı çalışmamız.